Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi çekiyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hmm. Özel top açacağım buradan. Bayern Münih var. Ha, haftanın takımı var ama haftanın takımında bana hiçbir şey çıkmıyor. Bir de Bayern Münih'den açacağım. Kaleci Neuer çıkarsa iyi olur. Çünkü kalecim çok kötü ama hani bilmiyorum. Hadi bakayım. Oha, Brezilya'ya gitti. Ee, abi bu ne? Gümüş. Ya of of. Ya bu nasıl oyuncu ya? Flamengo'dan oyuncu. Neyse arkadaşlar, biraz maç oynayacağım ben. Hmm. Şöyle. Hmm, burada şey var. Bu arada arkadaşlar ben e, Muslera çıkartma taktiği arıyorum. Hmm, şöyle klasman gireceğim. Aksiyon maçı. Maça diyeceğiz. Önceden oynuyordum ben. Zaten taktikten de bakıyorsunuz Galatasaray, Uruguay, Muslera. Yani şöyle. Hadi. Allah, adamda Agüero var. Elber var. Alber. Ben de ee, Lewandowski var. Sonra El Alber var. Başka da güzel oyuncu yok yani. Kötü vuruş. Yapabilirsin. Adam kötü vuruş yani. Yapamam ki ben kötü vuruş. Tabi herkes yapar. Kötü vuruş ama. Arkadaşlar bugünün ikinci videosu da adam direkt yani Agüero başlıyor adam ya. Lewandowski iki saat koşana kadar. Acımıyor. Aynen. Hayır, hayır, Pablo yapma. Onu aldım.
Geldi. Yes be. Alber yine kendini gösterdi. Ben Alber'le dört beş gol atmıştım. üç dört atmıştım. Bir vurdu. Arkadaşlar biraz donuyor ama ben oynayabiliyorum. En son sıkıldım adamı. En son sıkıldım. E, sıkıldığım için de yani öyle bir şey oldu. Ah! Elber, Elber. Ber, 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 Elber. Bir vurdum. Hadi olmadı. Elma, elma adını. Efsane bir şey oldu. Elber az önce berberliğini gösterecek Lewandowski. Aldı Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski ver pasını. Pas ver, pası. Elber, Elber, Elber. Oh. Hop, kaydım. Ah, hayır. Pablo. Pablo'ya karşı Pablo. Hop. Adım. Erikson. Oğlum bir dur be. Yetişemiyorum ki ben adama. Hop şöyle. Hop bir çalım. Sonra şöyle Elber. Elber kardeşim Elber. Ve vurdu ve gol. Barcelona o kadar. Elber, e, Alber, e, e, Agüero falan var ya, şekil yapma. Bizde de Alber var amcamın oğlu. Geldim bir vurdu. Abi kalecisi zaten benim benim kalecimden daha küçük. Benimki ilk verilen kaleci. Adam bir siyah, yok siyah değilmiş. E, tamam. E, adamın kalecisi e, kahverengi kalecisi.
Agüero, Lewandowski. Lewandowski. Hop oğlum bu ne ya? Keşke düşeydim oradan. Hakem penaltı falan verseydi. Allah verebilirdi yani. Hocam ama önümde duruyor. Önce düdüğü çalar durar. Hocam ben burada yani hiçbir şey yapmadım. Yapmadım ben hiçbir şey. Ya nasıl ya? Adama veriyorsun ama ya. Oho. Hakem de şey var hocam. Üstüme şu çekti ya. Az önce çekti görmediniz ama belki görmedim. Kapı kapı gibi kapı, ben buna kaparım artık kapı. Hadi de Pablo. Bu Pablo hep oğlum çıkart artık şunu. Ya Pablo çok uyuşuk ya. Pablo'yu çıkaracağım ekibimden. Pablo çok uyuşuk. Pablo ama uyuşuk ya. Çok uyuşuk adam. İkinci yarı. Şöyle ara pası. Ara pası. Ara severim. Arkadaşlar üstüne attım seni. Agüero'nun üstüne kayacağım. İnşallah Agüero sakatlanır. Da. Ay, gel. Gel. Kay. Kay kay. Adama kaysan. Adama kayıyor ya. Topa gel. Topa kay. Oğlum babacığım bir seksen nereye kayıyor? Of. Temiz geliyor önüme. Kay topa kay. Bir daha kay. Bir daha kay topa. Oğlum hep de topa kayıyorsun. Adama kay biraz. Adama hiç gelmiyor. Lewandowski'ye kırmızı kart yedireceğiz. Oğlum adam kaysana. En azından almışken. Elber nersin? Abi adam atacak ya. Of.
Arkadaşlar bu videodan sonra da top açılımı geldik. Hayır. Ya biliyorum. Attık. Elber, Elber. Pablo, Pablo uyuşuksun sen abi. Galatasaray'da Arda Turan gibi uyuşuk ya. Vallahi tamam Pablo olamadım be tamam. Hadi bakayım. Şöyle de Pablo geliyor de Pablo. Olmadı ya. Ben burada kırk dakika geçirdim. Lan hadi bakayım bari. Hadi. Lan hadi hadi. Geçsin saniyeler hocam. Öyle mi ya? Öldür hocam ya. Şiker hocam. Şiker. Hadi be. Pablo da atamadı o zaman sırayla baktırken işte. İnşallah maç bitmiş, bitmiştir. Evet. Ve arkadaşlar maçın sonuna geliyoruz. Çok uzun bir video oldu. Klasmanı da yendik artık. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.